Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün yedinci seviye olmaya çalışacağım. Özel teklif neymiş bakalım. Aa ama milyon sandı. Altın verdi. Şuraya yedi x. İşte bu milyonu yükseltebilirim. Çok iyi oldu bu milyonlar olarak. Milyonu arkadaşlar şöyle yükselttim milyonları. Böylece daha da iyi şeyler oldu. Bunlar da iyi oldu. Bir de arkadaşlar bundan kupa kutuları var ya arkadaşlar. Onları almaya çalışacağım. Hediye varmış bir de altın. Teşekkürler arkadaşlar. Neyse biz savaşa geçelim. Hmm, dev atalım şuraya. Şövalye. Pekka geldi, çok iyi. Pekka geldi. Onun yanına şöyle Pekka atalım. Yeni Pekka. Onun yanına okçu. Tamam, ilk şeyi alacağız herhalde. İşte bu. Çok iyi oldu. Ve milyonları atalım. Aa, dev çağırdı, dev çağırdı. Do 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 do. Do. Şöyle yapalım. Pekka Pekka. Pekka çok iyi Pekka. Şuraya atalım Pekka'yı. Pekka'nın yanına dev atacağız. Ve hayır ya, olmadı. Allah saldırıyor, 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 saldırıyor. Allah şey aldı. Allah aldı. Abi yeniliyoruz ya. Çok sıkıntı. Ay Pekka, hayır. Oh. Nasıl? Abi dev gönderdi, dev gönderdi, dev gönderdi. Milyonlar atalım şuraya. Pekka. Tamam Pekka doğru, Pekka doğru, Pekka doğru. Buna Pekka gönderdi. Ben de Pekka gönderdim. Birkaç daha fazla iksir. Sonra şöyle dev. Okçu.
Tamam, şövalye. Pekka çok iyi. Pekka çok iyi oldu şu an. İyi Pekka. Dev. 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 Ve işte bu. Çok iyi, işte bu. On yıldız. Ah be. beş yüz altın. Yıldız sekiz beş oldu. Evet arkadaşlar. Yine maça gireceğiz. Yine şövalye. Maç nedense çok şanssızız, bilemiyorum. Oynamayı biliyor. Hı hı. Yıldız işte bu yanıma. Ve daha hemen baştan abi şu an. Çok iyi baştan abi. Onlar bizi saldırmasın. Şu an önemli olan savunma şu anda. Bunlar bize ne gönderdi, bize onu şövalye gönderelim. Abi tam şey yapacaktım. Nasıl olabiliyor ya? Yavaş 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 yavaş. Göndersek onu. Uç saldırısı. Bu yüzden uç saldırısı yapıyorum. Çünkü şuraya okçu göndereyim ki. Ve Pekka geldi. Pekka'yı oyunu bitirme zamanı. Şu an önemli olan savunma değil saldırma. Ve bitti. üçe sıfır. İşte bu. Yıldız. Bir yıldız kaldık olsun. Mezar taşı iki tane. Ve bu ne? Valkür ne işe yaradığını bilmiyorum. Hani şuradan şuradan alalım. Valkürümüz nerede? Bunları yükseltiyoruz. Seviye alacağız.
Dev gönderelim. Abi Pekka neden vuramıyor ya? Of. Abi adamlar şu an çok iyi. Şövalye. Tamam, çok iyi, çok iyi. Ya Pekka'yı gönderirsen iş biter. Tamam, Pekka. Buradan yardırır. Biz de buraya okçu gönderelim. Ve ilkini aldık. Çok iyi oldu bu. Benim devi almamız gerekiyor. Tamam, onu da almadan aldık. Şöyle gönderelim. Allah. Yanlış yere koydum ama neyse, onları verdik. Şimdi neye koyacağız arkadaşlar? Alev alev. Çabuk ol. Abi boşuna attı. Çok büyük hata oldu. Hmm. Allah. Oo, otuz canlı kurtuldum. Kurtardım. Ben de Pekka'yla. Düşünsenize oğlum, Pekka'yla yardımıyor. Neyse, onlar şövalyeyi saldırsın. Biz onları fark etmeden okçu gönderelim. Abi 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 abi. Çok kötü oluyor, çok kötü oluyor, çok kötü oluyor. Neden yapamadık ya ama ne yapacağız? Pekka. Gel şuraya. Gel. Abi onlar nasıl Pekka gönderiyor ya? Uç uç. Uç uç. Gel şuraya yardır. Pekka doldu, Pekka doldu, Pekka doldu. Pekka şuraya getir. Şövalye. Şuraya getir. Abi nasıl oluyor ya? Bu ne, nerede hata yapıyorum ben? Ev. Neyse. Pekka. Ya lanet topu atacağım ya buraya. Abi vallahi şansa kazanıyorlar ha.
Üçü gönder şuraya. Abi vallahi şey yapacaklar. Çabuk olmayın, çabuk olmayın, çabuk olmayın. Abi oraya gitme işte, ne yapıyorsun? Oğlum nasıl gitti ki? Ha böyleymiş tamam. İki saat, üç, dört, dört be. İşte bu goblin. yirmi beş mi? Ve arkadaşlar yedi seviye oldu. Pass Royale açıldı. Ee, kartlarını güçlendir. Altı evrim parçası ile bir kart evrimi açılır. Evrim parçaları nasıl toplanır? Pass Royale dükkan ücretsiz yol kralın yolculuğu. Neyse anladım ben. Kartlarınız galiba evrimleşti şu an evrim. Pass Royale'in kilidini açtığında en son taş topladıkça ödüller kazanırsın. Taş kazanmak için düşmanın taş kulelerini yok etmelisin. İnsan bir yıldız sandık. İki yıldız. İki yıldız sandık. Tamam. Hayır arkadaşlar, parayı almayacağım. Oğlum çok insan şeyler veriyor. Bu ne? Bu haber neyse. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay.